Baba, Hatay'da deprem oldu baba. Hatay'da oldu. Şu an enkazın altındayım. Lütfen bir tane ambulans. Lütfen bir tane ambulans. Ara. Ben de çekmiyor konum. Peki şu konuma lütfen. Hatay'a şöyle bir konuma ambulans gönderin diye yalvarıyorum. Baba, ben galiba burada öleceğim. Hiç kimse yardım etmiyor. Baba gerçekten burada öleceğim galiba ben. Gerçekten baba çok kötüyüm. Mesajlarım sana gelmiyor. Baba!
Mümtaz Gövce yaşanan depremde iki kızı ve eşini kaybetti. 10 yaşındaki Elif Eylül'ün enkaz altında çektiği ses kayıtları ve mesajlarsa yürekleri dağladı.
Elif Eylül 10 yaşındaydı. Hatta Mayıs'ta 10 oluyordu. İşte Ece Birçe de 6 yaşındaydı. Eşim Sena vardı. Sena.
Mümtaz Gövce yaşanan depremde iki kızı ve eşini kaybetti. 10 yaşındaki Elif Eylül'ün enkaz altında çektiği ses kayıtları ve mesajlarsa yürekleri dağladı.
Elif Eylül 10 yaşındaydı. Hatta Mayıs'ta 10 oluyordu. İşte Ece Birçe de 6 yaşındaydı. Eşim Sena vardı. Sena Gövce. Onlar Antakya'daydı. Eşim devlet memuru, fen bilgisi öğretmeni. Ben iş vesilesiyle İstanbul'daydım. 5:30 gibi bir fotoğraf ilettiler bana, sağ olsunlar. Bizim apartmanda dairesi olup da apartmanda oturmayan biri. Ben zaten o fotoğrafı görünce enkaz halini direkt arabamla çıktım, yani Hatay'a gittim.
Bugün niye gitmemişsin Miray?
7, 7, 7,5, 7 saat, 7,5 saat bandında vardım oraya. 42 daireden oluşan, içinde 175 kişinin ortalama yaşadığı bir apartman. Yani böyle 3 katlı, 5 katlı bir apartman değil.
7 artı bir de işte asma katlarla beraber 9 kat oluyor. Artı otoparkımız vardı, -1. Oradaki yakınlarla diyoruz ki elimizle kaldırın fakat betonla savaş olmuyor. Yani o öyle bir enkazı elinle kaldıramazsın. Düşünün ki her enkazın altından ses duyuyorsunuz, kurtarın beni diye, imdat diye. Ve böyle sadece baka kalıyorsunuz. Yani bu çaresizlik, bunu başka türlü yaşayamazsın. Onu çıkaran madencilerdi. Yani Zonguldak'tan gelen, İzmir'den gelen madenci ekibiydi. Bu hakları yenmez. Benim kızlarımı, eşimi çıkaran da madenciler. Kızlarıma ulaştıklarımda benden yani yukarıdan steteskop istediler. O kadar temizlerdi. Çıktıklarında öptüm, sarıldım, kokladım. Hala yanakları yumuşacıktı. Mis gibi kokuyordu. Benim kızlarım da, eşim de hala onların ten kokusu vardı. Üçü uyuyor pozisyonda. Evet, birçok cenaze çıkarttım oradan ama insanın kendi yakını olunca çok başka oluyor. Allah gerçekten kimseye yaşatmaz. Mis gibilerdi, taptazelerdi. Sanki böyle 10 dakika önce vefat etmiş gibilerdi. Bizim apartman girişin, bahçe girişin hemen solundaki berberin olduğu dükkanında asma katla dükkan arasındaki yatay kolonda işlem yapılıyordu. Hiltiyle bir kırma çalışması vardı ve biz bunu durdurduk. Yani Allah'tan durdurduk. Fakat sonrasında kontrol de ettik. Kontrol de ettik, yoktu. Fakat şeyler kapandıktan sonra yani cam mekan, yani işte dış cephe diyeyim size, yani dükkanların dış cephesi yapıldıktan sonra biz bunun kavgasını çok yaptık. O işlem orada bitti. Ben öyle biliyorum. Biz öyle biliyoruz. Nitekim bu işlem zaten 8 ay önce falan olmuştu. Yani depremden 8 ay önce. Kızım akıl etmiş. WhatsApp'tan sesli mesaj göndermiş. Onun telefonunda duruyor. Fakat şebeke olmadığı için gönderememiş. Kırmızı ünlem işareti var. Tekrar gönder tuşuna bastığımda patır patır hepsi benim telefonuma iletildi. SMS atmış. Gelmedi. SMS dahil gelmedi. Yazdığı şey de şu: baba enkaz altındayım, yardım et.
Sesli mesajı da iki tane sesli mesaj atmış. Bir tanesinde baba enkaz Antakya'da deprem oldu. Lütfen yardım et. Ambulans çağır, konum at. Ben atamıyorum. Bizi kurtarsınlar. Bu birinci sesli mesajı. İkinci sesli mesajı baba sana ulaşamıyorum. Lütfen beni ara, bana yardım et diye böyle en son baba galiba ben de öleceğim. Annemlere ulaşamıyorum. Karanlık. Annemlere ulaşamıyorum. Galiba ben de öleceğim diye sesli mesaj atmış. Sonrasında bunu yazıya dökmüş. Bu annesinin telefonu. Hala o bu göçüğün altından çıktığı için bu tozlar onlardan kalma. Hiç ne sildim ne bir şey yaptım. Bu telefon annesinin. Annesinin telefonunda o kadar yalnızlık duygusuna kapılmış ki kendi hattına seni seviyorum diye yazmış. Kendi hattına. Yani enkaz altında korkardı benim kızım karanlıktan. Benim kızım çok korkardı karanlıktan. Benim kızım şu an size de gösterdiğim gibi ölüm belgesinde onu bir geçe yazıyor. Ölüm saati. Saatini gördünüz değil mi? Benim kızım 10.01'de ölmemişti. Benim sadece talebim bir baba olarak bunu anlarlar mı bilmiyorum. Doğrusunun yazılması. Eylül'ün babası bu Eylül bu böyle canı yandığında, çaresiz kaldığındaki hali. Hani şimdi ben bu sesli
Kutlu olsun. Herkese mutlu yıllar.